Bizim mücadelemiz kıyılar. Ee, aynı sorun tüm Muğla'da e, bir işgal e, biçiminde devam ediyor. Tabii Datça'daki arkadaşlarımız Muçep'ten zaten biz birleştik, birbirimizi tanıdık. E, Muçep Derneği'nin zaten merkezi de biliyorsunuz Datça. Bu yönden e, tüm Muğla'yı birleştirici bir dernek olarak yer alıyor. Hepimizin desteğini e, sunması lazım. Olmayanların, üye olmayanların da üye olması lazım diye düşünüyorum. Yani Güngör Bey benden yardım istedikten sonra e, tabii ki ben e, bir dostum olarak, yoldaşım olarak her türlü yardıma hazırım. Davalarımızı açtık. E, dava dilekçesini tabii ki Güngör Bey'in <clears throat> yardımıyla daha çok onun hazırladığı bir dilekçe. Ben sadece yardımcı oluyorum. E, dilekçeyi okudum da şok oldum yani. Mesela e, e, baktığımızda kıyılar halka aittir. E, bu hiçbir şekilde engellenemez. İşgalcilere tahsis yapılmış mesela. O işgalciler zaten e, adı üstünde işgalci, ecrimsel ödeyerek kullanıyorlar. Ve orada eylem yapan arkadaşlarımızı kaymakamlık yoluyla, yani e, üç bin doksan bir sayılı kanunu uygulamakla görevli olan kaymakamlığın üç bin dokuz yüz doksan bir sayılı yasanın ruhuna, özüne, her şeyine aykırı bir şekilde bir uygulama yaptığını görüyoruz. Biz aynı uygulamayı üç bin doksan bir sayılı yasanın kaymakamlık yoluyla uygulanmasını bir de Akbelen'de gördük. Ee, ve gerçekten baktığımızda bunun hukukun H'siyle, e, kamu yararının K'siyle hiçbir şekilde ilgisi yok. Ben size burada hukuki olarak şöyle olmalıdır, böyle olmalıdır gibi uzun cümleler e, yapmayacağım. Çünkü konu aslında o kadar basit ve net ki kıyılar kişilere, kişilere, kurumlara tahsis edilemez. Yani e, halktan başkasına tahsis edilemez. Halkın yararı dışında kullanılamaz ve halkın kullanımı da kesinlikle engellenemez. Yani ben burada bir e, hukukçu olarak şu kanun bu kanun falan demek kesinlikle istemiyorum. Mesele o kadar basit ve net ve bunu anlamayanlar da bu kadar, bu kadar basit ve net olan şeyi anlamayanlar da bizzat kötü niyetli olarak davranıyorlar. Ee, biz kıyı e, işgalini en çok e, Sinpaç'ta gördük mesela. Orada dinamitler patlatıldı, işgaller e, yapıldı ve bizim karşımızda e, baktığımızda belediyenin bir kere halkın yanında olması lazım. Sizin seçtiğiniz belediyeyi seçerken gerçekten halkın yanında mı olacaklar yoksa şirketlerin yanında mı olacaklar, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yanında mı olacaklar? Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Tam seçim öncesi konuşuyorum ama bu sözü almadan yani kimseye oy vermeyin derim eğer e, siz de fakirseniz, e, ticari şirketleriniz yoksa. E, çok çok hani ekleyecek bir şey de yok. E, biz her alanda tüm Muğla'da bir işgal e, var. Bunun e, Muçev, Muçev mesela. E, Muçev bir canavar şirket olarak tüm Muğla'nın kıyılarını devlet, kaymakamlık, valilik eliyle işgal ediyor.
Bizzat işgalci bir şirket usulsüz tahsislerle yirmi dokuz yılına filan e, kiralara, kiraya veriliyor. Kira kanuna da aykırı, devlet ihale yasasına da aykırı. Yani e, bu savaş e, daha da artarak sürecek. Siz de ilk adımlarını görüyorsunuz. Sonrasında o oteller her tarafı parsel parsel işgal edecekler. E, hepinizin birleşmesi lazım. Birlikte mücadele etmeniz lazım.